Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün gene bir video çekeyim istedim ama böyle kısa bir saksıda sadece çekeceğim. Yani saksı dediğim de seksen litrelik solcan kovası. Arkadaşlar sürekli söylüyorum. Tabii ki benim tanıtmam farklı oluyor herhalde. Solcan gübresinin bir kere e, çok uzun ömürlü. Bahçenize koyduğunuz zaman da şöyle bir bunun üstte kalanlar, şöyle beyaz görünenler de yumurta kabuğunu öğüttüm makinede. Ondan sonra e, atıyorum. Burada da bir mantar çıkmış. İnşallah güzel bir mantardır. on beş gün önceden büyütüyor sebzelerimizi. Yani tohum ektiğimizde, ek, sulamada çok büyük faydası oluyor. E, araştırırsanız zaten e, araştırınca görürsünüz. Zaten bilenler de biliyordur. Ve yetiştirdiğimiz her sebze çok lezzetli oluyor. Mesela ben soğan ektim. Pazar günüydü herhalde ektiğim. Soğanlarımı gübresiyle şöyle göstereyim. Küçük bir saksının içinde bakar mısınız? Bunlar benim soğanlarım. Şöyle bakın. Bunlar. Gene bu şeyler, marullar, e, pazılar. Üç renk burada pazı var. Renklerine bakar mısınız? Şunun yeşiline bir bakar mısınız? Şöyle elimle tutayım. Bu farklı bir renk. Bu pazı farklı bir renk. Gene burada bir pazı daha var. Böyle kırmızı, bunu çükündür zannediyorlar. Kırmızı pancar zannediyorlar. Değil. Bu da böyle bir pazı. Bakar mısınız renklerine? Pazıların renklerine. Artık bu çoğu karardı. Şey, nasıl diyeyim size? Böyle sopayla vurulmuş. Bir de bakın şey geliyor. Siz söyleyin. Kelebekler yuva yapıyor. Artık burada bunlar da çıkmaya başladılar. Bakar mısınız şunların renklerine? Bakın. Şurada bir keçi kulağım var. Şu keçi kulağı bu. Bunlar pazılarım. Çok erken kalktı marullar böyle tohuma. Ispanak yine böyle tohuma kalktı. Yine pazılarım böyle. İnanın size bununla yetiştirdiğim sebzeleri saksıda da olsa o kadar lezzetli ki anlatamam. Şimdi gene YouTube'a koyacağım bunu. Şöyle döndüreyim ısırganlarımı falan. Geçen gene çekmiştim böyle. Papatyalarıma bakar mısınız? Hepsi çiçek açtı. Neyle? Solcan gübresi. Hepsine gübre koyuyorum. Ektiğim tohumlarım böyle hiç üstlerini örtmedim. Nemli bıraktım. Marullar çıktı. Az da olsa bana yetiyor. Şöyle bir tekrar yine dolandırayım. Her seferinde aynı yeri çekmek zorunda kalıyorum. Çünkü benim burası balkon. Bu da benim kap kat çok şey. Bunu bir şeyini, saksısını değiştireceğim Allah nasip ederse. Bekliyorum Mart ayını. Mart'ın yirmi sekizinden sonra bahçeler ekilmeye başlayacak. Ay takvimine göre dikkat etmek gerekiyor. Bu kadar.
Şöyle bir kez daha göstereyim. Bakın burayı açayım. Burada da solcanlar böyle sarkıntı yapıyor. İçinde geziniyorlar ve kovalarda bakıyorum. Bunları komple Allah nasip ederse satacağım. Ondan sonra başka bir iş yapmayı düşünüyorum. Ya da tarla işi yapmayı düşünüyorum. Burada da papatyalarım var. Sarı papatyalarım çok güzel açıyor. Ve alttan sürgünleri veriyor. Üstünde de tohumları var. Tohumlarını da isteyen olursa vereceğim.